И Моцарелла должен тащить один три, подловил Бигвайта. Два соперника остается, нельзя такие клатчи давать своим оппонентам.
Но здесь уже не будет выпускать
Şu anda Point Blank turnuvasındayız. Finallerdeyiz efendim. Ee, Türkiye üçüncü, dördüncülük maçını yapıyor. Ana sahnede şu an ışıktan onları göremiyorsunuz ama birazdan yaklaşacağım oraya. Size bir alanı göstereyim. Rusya'dayız. Dediğim gibi Point Blank turnuvasının içerisindeyim şu anda. Bak bir alanı göstereyim. Ne var ne yok bir görün. Mesela şimdi burası biraz daha insanların takıldığı yer. Şu sol taraf, pardon arkadaşım ya da sen bana pardon diyecektin ama demedin galiba. Ee, şu sol tarafta görmüş olduğunuz yerde insanlar oturuyor. Tam şu an yürüdüğüm yer giriş alanı. Burası fotoğraf çektirme alanı şurası. Şöyle göstereyim. Burada insanlar isterlerse fotoğraf çektirebiliyorlar, istemezler çektirmeden geçebiliyorlar. Burada fotoğraf çektirdikten sonra böyle devam edebiliyorsunuz. Giriş alanı gördüğünüz gibi burası. Buradan bu şekilde devam edip giriyorsunuz. Girdikten sonra karşınıza sahne geliyor. Sahnemizi de gösterelim.
Здесь покосили индонезийцы. Бигбайту досталось, Кулакону досталось.
Keşke selfie çubuğumu çantamdan alsaydım ya. Neyse, ardından şunlara bir yol vereyim. Ardından böyle geçiyorsunuz. Dilerseniz şöyle oturabiliyorsunuz sahneye doğru. Ben oturmayacağım derseniz sahneye adım adım yürüyebilirsiniz de. Bakın şu an adım adım yürüyorum.
Надо ставить уже фугас и играть как-то на удержание против двоих своих соперников, но там ХП.
Не очень много, можно и поиграть пока, подержать через респаун и а, подловить по одному.
Sahneye gösteriyorum.
Все-таки информация по снайперу была, потому что он там был там десять секунд назад в С-кафе. Не знаю, где находится, конечно, второй игрок, он давал фраги, но это было давненько. А, даже одного.
Bakın burada bir adet Mertan şu anda çekim yapmakta. Ana sahneyi çekiyor. Ben de şöyle kendisini, oyuncuları göstereyim şuradan. Ee, are you a Turkish guy? Because you look like a Turkish guy.
No, I don't. I don't. I don't. I don't Turkish guy. We, we don't Turkish guy. You don't Turkish guy. Nobody Turkish guy.
Evet, müthiş bir Rusça aksanı ile İngilizce konuştu kendisi. Şimdi Rusya'da İngilizce bilen insan sayısı gerçekten çok az. Yani İngilizce bilen kastım şey değil. Çatır çutur İngilizce konuşuyor falan değil. Zaten hani bizim memlekette de öyle İngilizce bilen o çok yoktur da. Fakat Rusya'da hakikaten İngilizce bilen insan sayısı çok fazla yok. O yüzden bildiğiniz İngilizceyi size unutturabilirler. Evet, çok ilginçtir yani. Ee, harbiden kelime olarak bile yani hani mesela good, okay falan bunlar bile adamların çoğuna yabancı gelebiliyor. İlginç. Bir de bir ilginç şey Rusya ile alakalı. Rusya'da normal araçlara taksi gibi takılabiliyor. Evet, Rusya'da böyle bir sistem var. Normal arabalar var. Bazılarının üzerine taksi plakası koyuluyor kendileri. Bunlar geliyor, bir yere gitmek istiyor musun diyor veya şuraya gideceğim kaça bırakırsın diye pazarlık ediyorsunuz. Normal taksinin dışında hani Rus halkı buna alışmış herhalde. Yani mesela bir gece biz dönemedik. Bayağı böyle otobanda kaldık. Otostop çektik. Bir araç durdu. Konuştuk. Dedik ki hani ne kadara götürürsün diye. Zaten Rusya'da bu alışıkmış. Ben okumuştum internetten bunu. Hani çok yabancı e, bir durum değil. Otostop çekip yabancı birinin aracına verip ona para karşılığı işte, lan çok yanlış bir şey anlatıyorum gibi hissettim ama öyle değil. E, para karşılığı işte şuraya kadar beni bırakır mısın dedim. E, bir araç durdu geçen gece de bizim için. Azeri bir abimiz çıktı. Kendisi hem sohbet etti hem anlattı bize. Hem de bıraktı sağ olsun. Uygun bir fiyata bıraktı yani.
Burada efendim bir lira on beş Rus rublesi ediyor. Ee, Burger King'den hesaplarsak ki hesaplayabiliriz herhalde oradan. Burger'da bir hamburger, cheeseburger falan altmış yetmiş ruble. Ee, ama biraz daha böyle otantik hamburgerler falan yüz yetmiş yüz altmış rubleye tekabül edebiliyor. Ee, bunlar da böyle hani aşağı yukarı sizde fi-, fikir olarak, hani fiyat olarak bir fikir oluştursun. Şimdi size arka tarafı göstereceğim. Etkinliğin arka tarafına gidelim yavaş yavaş.
Жестко, это жестко, конечно, double kill оформил, сбил плент и выиграл время для своего тиммейта.
Один на один ситуация опять очень рисковый, конечно, да, прям просто под нос ему навалил,
Her ülkede kendine ait bir yayın yeri var her ülkenin. Ee, orada görmüş olduğunuz yayın yeri de bizimkilere ait yayın yeri de. Oradan Point Blank YouTube üzerinden canlı yayın yapıyor turnuvayı. Geri kalan alanda şu şekilde, dur buradan geçemeyeceğim. Şuradan çıkmaya çalışayım. Oh, sorry. Evet, gördüğünüz üzere alanımız da aşağı yukarı bu şekilde. Burası biraz daha ferah, rahat bir alan. Zaten bu bugün final günü olduğu için çok fazla takım da kalmadı burada. Hani işi bitenler gitti. Dün daha kalabalıktı. Ee, şöyle bir şey. Burası da yayın yeri. Zaten çok böyle ultra büyük bir alan değil. Yani bu kadar. Gördüğünüz kadar işte alan. Rusya ile ilgili şunu söyleyebilirim. Ee, insanlar gerçekten güler yüzlü değil. Ee, yani çok güler yüzlü değil. Özellikle oteldeki çalışan arkadaşlar bayağı asık suratlı insanlardı yani. Hani buradakiler biraz daha güler yüzlü ama hani biraz daha soğuk insanlar bize nazaran ya da diğer Avrupa ülkelerine nazaran ya da herkese nazaran bunu söyleyebilirim yani. Ulan oteldesin, hani resepsiyonistsin, yeni gelmişiz, misafiriz. Hani insan bir hoş geldin der, ne bileyim bir güler yüz gösterir falan. Hiçbiri yoktu kendilerinde. İlginç geldi. Belki bize öyle denk gelmiştir. Belki öyle değildir. Bilemedim yani. Bir de şöyle ilginç bir sistem var. Mertan'ın başına geldi. Benim başıma gelmedi. Ben odaya girerken otelin parasını ödedik. Ee, bunlarda sistem öyle çalışıyor herhalde. Odaya girerken parayı ödüyorsun galiba. Neyse Mertan'ınki ödenmemişti galiba. O otelin odası falan. Adamlar otelin kapısını kilitlemişler ödenmedi diye. Ee, adam içeri giremedi. <laughs> Ee, bunu yak- yaptın. Benim de başımı yaktın şu anda. Niye böyle bir şey yaptın hiçbir fikrim yok kendisine dair. Ee, ilginç insanlar da var burada. Böyle gelip şeyler yapıyorlar. Bunlar herhalde cosplayler. Bu şekilde gelip insanlara öpücük atmak hoşlarına gidiyor. Bu da size gelen bir öpücük olsun. Ee, vallahi hiçbir alakam yok. Burada normal geziniyorum. Niye böyle bir şey yaptın? Niye benim başımı yakıyorsun burada? Ben hiçbir şey yapmadım. Normal yürüyorum. Allah Allah. Alana da daha yeni geldim halbuki. Anlamadım.
Neyse. Bunun dışında başka ne paylaşabilirim Moskova'yla alakalı? Ya hiç gezesim bile gelmedi, onu söyleyeyim. Kremlin meydanına gittik. Hani o Kızıl Meydan'a gittik daha doğrusu. Kremlin Sarayı'nın oraya gittik falan. Eyvallah, hepsi e, hoş yerler, güzel yerler falan ama hani böyle ya çok büyük şehir, çok trafik var. Yani çok İstanbul'da gördüğümüz şeyler olduğu için böyle valla otel odasından dışarı çıkasım bile gelmedi açıkçası. Ee, güzel şehirdir belki ama pek bana hitap etmedi. Pek benim tarzım değil. Onu söyleyeyim. Özellikle yani büyük şehirler de hoşunuza gidiyorsa böyle büyük büyük şehirler. E, Moskova belki güzel gelebilir sizin için de ama bana böyle biraz kopuk ve hani tam olarak bir de bilmiyoruz ne yapacağımızı. Çok da bakmadım internetten. Baktığım kadarıyla da böyle çok bölük pörçük gördüm. Yani ben şeyi sevmiyorum şehre indiğim zaman. Metro ile bir yerlere gitmek. Çünkü metro çok sıkıcı geliyor bana. E, arabayla da gitmek çok zor çünkü çok trafik var gerçekten sağa sola ve araba pahalı tabii. Hani metro me, bir metro bileti elli beş ruble. E, taksiyle bile gitmeye kalksanız çok daha büyük mesafe gidiyorsunuz. Metro gelişmiş bu arada, harbiden böyle şehrin etrafını sarıyor komple. Onun dışında paylaşabileceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum ama şöyle bir şeye doğru gideyim. Ee, tekrar girişe doğru gideyim hani etkinlik alanını göstermek için. Ne var ne yok bir bakalım. Bu biraz böyle canlı yayın gibi oldu ama canlı yayın yapmak istemedim. Ee, tabii neredeyse siz bunu canlı canlı seyredecek gibi olacaksınız. Çünkü anında yüklemeye çalışacağım. Canlı yayın yapmak isterdim. Şundan yapmadım canlı yayını. YouTube'un kayıt özelliğinden kaydediyorum bunu. Canlı yayını yapardım da internet burada böyle bir git geldi. Hani abi gidebilirim, durabilirim, emin değilim havasında.
Держать собственную оппозицию пока.
O yüzden çok böyle canlı yayına girişmek istemedim. Evet, bizimkiler e, üçüncülük maçından mağlup oldu maalesef. O yüzden dördüncü olarak bu turnuvayı tamamladılar. on ülke takımı vardı burada. on ülke takımı arasından dördüncülüğü kaptık.
Дистанции выше позиции для снайпера.
Yemin ediyorum elim yoruldu ha.
И, конечно же, мне кажется, все равно будет очень-очень-очень сложно. В принципе, об этом говорили все.
Evet.
Метро у индонезийцев очень неплохое.
Burada da böyle turumuzu bitirmiş olduk.
Хотя они сегодня и проиграли команде из Таиланда.
Но э, Таиланд там тоже они навязали достойную борьбу своему сопернику, с учетом того, что соперник действительно был не из простых.
Yani size Moskova'yla ilgili bazı görüntülerin olduğu bir video yapacağım. Ee, böyle kısa, çok uzun bir video olacağını zannetmiyorum. Hem Şebnem'e anlatırım hem size anlatırım. Yani bir derleri toparlarız ama hani burada bu turnuva işleri nasıl yürüyor merak edenler varsa göstermiş olayım.
Кстати, я заметил э, вчерашний снайпер, который показывал просто нереальные паруса у тайцев, э, но, не знаю, мне кажется, не приберегли так на гранд-финал, чтобы выкатить самых главных боссов.
Açıkçası diğer ülkelerdeki turnuvalara point blank bazında konuşuyorum. Özellikle yani uzman arkadaşlarla konuştum. Diğer ülkelerdeki turnuvalara göre biraz daha burası düşük bütçeli diyorlar. Yani daha kompakt bir turnuvaymış.
Нереальный, реальный, да, возможно, еще появится.
Diğer ülkelerdeki turnuvalar daha büyük oluyormuş point blank nazarında.
Тогда, наверное, всем тем, кто собрался здесь, это было бы не кстати, потому что, понятное дело, болеть за так
Gene ağzıma soktum değil mi kamerayı? Kamerayı hep ağzıma mı soktum gene? Gene tüm konuşma boyunca ağzımı mı izlettim acaba sizlere?
Конечно, конечно.
домашний турнир, нужно попытаться забрать себе.
И сейчас у Турции, мне кажется, должен пройти какой-то тимтолк, да, вообще обсудить, что им нужно делать, поскольку карта далеко не их, на ней играет у нас Индонезия, и опять
Bugün de akşam Fenerbahçe'nin Euroleague maçı var. Çok merak ediyorum. Seyretmek istiyorum ama e, burada bir galiba veda partisi mi bir şey olacakmış. E, ona denk gelirse seyredememe ihtimalim de var. O yüzden emin de değilim seyredip seyredemeyeceğim ama buradan tüm ülkedeki herkesi de Başarılar diliyorum. Takımımıza başarılar diliyorum. İnşallah bu sene Euroleague'de şampiyon oluruz. Zaten futboldan umudu kestik. Genel olarak yani futbola F'sini bile şu an hatırlamıyoruz Fenerbahçe taraftarı olarak. Bari Euroleague'de hem ülke adına hem takım adına güzel bir başarı elde etmiş olalım umarım diye e, umut ediyorum. Yani şu an herhalde Fenerbahçe'den tek güzel şey basketbol <laughs> çünkü. O yüzden tekrar basketbola böyle tüm taraftarlar olarak dört elle sarıldık en azından. Fenerbahçe taraftarı açısından söyleyeyim bunu. Ee, bir de böyle başarı gelirse çok güzel olur. Hani bugün bu turnuvanın nazarında bunu da eklemiş olayım diyerekten efendim. Şimdilik benden bu kadar diyorum. E, Point Blank turnuvası böyleydi. Dediğim gibi Rusya ile ilgili bir video gelecek. İlerleyen günlerde videolar gelecek. O, e, oyna, yolculukta özellikle oynadığım birkaç tane oyun var. Onları da bu hafta içi hem multiplayer hem de kendi kanalımda onlardan da bahsedeceğim. Sizlere güzel güzel diye umut ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Başka paylaşmam gereken bir şey var mı yok mu bilmiyorum. Ama sizlerle birlikte güzel... Abi maşallah. Abi oldukça sağlam ve yapılıymış. Ürküttü. Burada bir de cosplaylerin hepsi aynı şekilde geziyor. O da ilginç. Neyse. Ee, şimdilik bizden bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Rusya'yı daha anlattığım, insanların üzerinde konuştuğum, mekanlardan bahsettiğim bir diğer başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Budapeşte videosu da gelecek. Bu aralar bol bol yurt dışı. Yurt dışı içeriği gelecek. Şebnem seni çok seviyorum. Kendine iyi bak. Hoşçakal.